Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 19 ile devam ediyoruz. Konumuz ondalık gösterim. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. 4 öğrenci kartlardaki birer rakamı oluşturacakları kesrin pay kısmına yazıyor. Kullanılan karttaki rakam bir daha kullanılmıyor. Öğrencilerin oluşturduğu kesirlerle ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi oluşturulan kesirlerden birinin ondalık gösteriminin okunuşudur demiş. Bakalım hangi bilgiler verilmiş. Ali en büyük rakamı kesrin pay kısmına paydaya 1000 yazıyor. Burada en büyük rakam 9. 9'u pay kısmına yazacak Ali, paydaya da 1000 yazacak. Betül en küçük rakamı kesrin pay kısmına paydaya 100 yazıyor. En küçük rakam 3. 3'ü paya, paydaya da 100 yazacak Betül. Cemil çift sayıyı kesrin pay kısmına paydaya 10 yazıyor. Çift sayımız 8. Paydamız da 10 olacak. Deniz kalan rakamı kesrin pay kısmına paydaya 100 yazıyor. Kalan rakam 5 yazıp paydaya da 100 yazacak. Peki bunların ondalık gösterimlerini yazalım. 9 bölü 1000'i 0 tam. Bakın 1000'in 3 tane sıfırı var. Virgülden sonra 3 basamak olacak. Buraya 9'u yazarken 0 0 9 olarak yazacağız. 1000'de 9 olarak okuyacağız. 3 bölü 100'ü 0 tam yüzde 0 3 olarak yazacağız. 8 bölü 10'u 0 tam 10'da 8 olarak yazacağız. Şuraya rengini değiştirerek yazalım. 0 tam 10'da 8. 5 bölü 100'ü de 0 tam yüzde 0 5 olarak yazacağız. Şimdi bunlardan hangisinin okunuşu var? 0 tam yüzde 5. İşte B seçeneğinde gördüm direkt. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuz okunuşu 684 tam binde 346 olan ondalık gösterimin %1'ler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır demiş. 684 tam dedikten sonra virgül koyuyoruz. Binde 346. 346 şeklinde yazıyoruz. %1'ler basamağındaki rakam 4'tür. 4'ün basamak değeri de %1'ler basamağında olduğu için 0 tam %4'tür. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuz modellenen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle kesir olarak yazalım. Bu şekil 10'a bölünmüş. Paydamız 10 olacak. İkisi boyanmış. Payımız da 2 olacak. 0 tam 10'da 2 olarak da ondalık gösterimini yazarız. Cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz tam kısmında 24, ondalık kısmında 512 olan ondalık gösterimin onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Sayımız 24 tam binde 512 ise onda birler basamağında 5 rakamı var. 5'in basamak değeri 0 tam 10'da 5'tir. Cevabımız da D seçeneği olur.
Beşinci sorumuz 78 tam binde 85. Okunuşu verilen ondalık gösterimdeki tekrar eden rakamlar hangi basamaktadırlar? Çocuklar 78 tam dediğine göre 78 yazıp virgül koyacağız. Sonrasında binde 85, 0, 85 olarak. Bakın binin 3 tane 0 olduğu için virgülden sonra 3 basamak olacak. Burada tekrar eden rakamlar 8'dir. Burası birler basamağı. Burası da yüzde birler basamağıdır. Birler ve yüzde birler cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuz okunuşu aşağıda verilen ondalık gösterimlerin hangisindeki 4 rakamının basamak değeri 0 tam %4'tür? Sayılarımızı yazalım. A seçeneğinde 4 tam binde 75, 4 tam binde 75 bu şekilde yazılır. Birler basamağında 4. 6 tam binde 425 yazdık. Hangisinin basamak değeri 0 tam %4'tür dedi ya, yüzde birler basamağında olacak. Burada da yüzde birler basamağında 4 yok. C seçeneğinde 8 tam binde 47. İşte burada yüzde birler basamağında 4 vardır. Cevabımız C seçeneği olur. Yani bunun basamak değeri 0 tam %4'tür. Yedinci sorumuz, bir hareketlinin hızını bulmak için belirli bir zamanda aldığı yoldan yararlanılır. Bunun için V eşittir x bölü t ifadesi kullanılır. V eşittir x bölü t ifadesinde V hız, x alınan yol, t de geçen zamanı göstermektedir. Örneğin 5 kilometre yolu 100 dakikada giden bir aracın dakikadaki hızı 5 bölü 100 yani 0 tam %5 şeklinde ondalık gösterimle ifade edilebilir. 4 farklı aracın belirli sürede aldıkları yol uzunlukları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu araçların dakikadaki hızları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. K aracının hızı 18 bölü 100'dür çocuklar. Yol bölü zaman. Bunu da 0 tam %18 olarak yazarız. Ve ne diyeceğiz? Kilometre bölü dakika diyeceğiz. 1 dakikada 0 tam %18 kilometre yol alıyormuş. L aracı 244 bölü 1000'dir. Bunu da 0 tam binde 244 olarak yazarız. Evet. M aracı 7 bölü 10 hızı 0 tam 10'da 7 olarak yazılır. N aracı da 84 bölü 10'dur. O da 8 tam 10'da 4 olarak yazılır. Hangisi yanlıştır dedi. K aracının dakikadaki hızı 0 tam %18 ondalık gösterimle ifade edilebilir. Doğrudur. Bu doğru. L aracının dakikadaki hızı 0 tam binde 244 ondalık gösterimiyle ifade edilebilir. Doğru. M aracının dakikadaki hızı 0 tam %7 ondalık gösterimle ifade edilebilir demiş. İşte burada biz 0 tam 10'da 7 dedik. %7 demedik. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Bu ifade yanlıştır.
8. sorumuz ondalık gösterimi A, B tam binde C, D, E olan sayı ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Tam kısmındaki rakamların toplamı 12'dir. Onda birler basamağında 4 rakamı vardır. Binde birler basamağındaki rakamın basamak değeri binde 3'tür. 0 tam binde 3. Ondalık kısımdaki rakamların toplamı 10'dur. Buna göre bu sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A, B tam binde C, D, E'yi yazalım. Verilen ipuçlarını sayımızın üzerinde yerleştirelim. Tam kısmındaki rakamların toplamı 12'dir demiş. Buna sonra bakacağız. Seçeneklerden bakacağız. Onda birler basamağındaki rakamı 4'tür. C yerine 4 yazacağız. Binde birler basamağındaki rakamın basamak değeri 0 tam binde 3 ise binde birler basamağında 3 rakamı olacak. Ondalık kısmındaki rakamların toplamı 10'dur. Bakın burada 4, 3 daha ondalık kısım burası 7'dir. 10 olması için yüzde birler basamağını da 3 yazmalıyız. Şimdi gelelim ilk ipucumuza. Tam kısmındaki rakamların toplamı 12'dir. A seçeneğinde 8, 4 daha 12. Tamam. A seçeneği olabilir ama ondalık kısmı tutmadı A seçeneğinin. 433 olacak sonuçta. B seçeneğinin de ondalık kısmında 433 yok. O da tutmadı. Tam kısmı 12 olsa bile bu değil. C seçeneğinde ondalık kısım 433. Tamam ama 6 ile 8'in toplamı yani tam kısımdaki rakamların toplamı 14 olduğu için C seçeneği de olmaz. D seçeneğinde ondalık kısım 433, 9, 3 daha 12, tam kısımdaki rakamların toplamı 12. Cevabımız D seçeneği olur. Sayımız 93 tam binde 433 imiş. 9. sorumuz ondalık gösterimi A tam binde BCD olan sayının onda birler basamağında 3 yazalım bir yandan da şuraya 3 yazacağız onda birler basamağına. Birler basamağında 4, A 4 olacak. Binde birler basamağında 2, D 2 olacak. Yüzde birler basamağında 6 rakamı vardır. C de 6 olacak. Sayı kendiliğinden ortaya çıktı. Tamam. Buna göre D rakamının basamak değeri kaçtır? D rakamı yerine 2 yazmışız. Çocuklar binde birler basamağında olduğu için 0 tam binde 2'dir basamak değeri 2'nin. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, bu testimizi de burada bitirdik. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini yapar, kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.